Evet, sayılar ve temel kavramlar konu testinin birinci sorusuyla başlayalım. Şimdi burada bize x için bir aralık verilmiş. Bir yandan da x'in, y'nin ve z'nin birer pozitif tam sayı olduğu bilgisi verilmiş. O zaman burada elimde bir denklem var. Bakın, genellikle şunu her zaman aklınızda bulundurun. Bir denklemin çözülebilir olması için denklemdeki bilinmeyen sayısı kadar denklem sayısı olması gerekiyor. Yani burada 3 tane bilinmeyen var, 3 tane denkleme ihtiyacınız var. Standart herhangi bir çözüm için söylüyorum bunu. Eğer böyle bir durum yoksa denemeler, yanılmalar, yani bir takım değerler vermeye ihtiyaç duyarız. Burada da ona imkan tanıyan bir soru var. Bakın, x için x bir pozitif tam sayı olduğu net olduğu için 3 tane olası değer var. 2 olabilir x, 3 olabilir ve de 4 olabilir. Yani x'in alabileceği 3 tane değerden bahsediyoruz. Şimdi x 2 ise bu sefer şöyle bir durum ortaya çıkıyor. X 2 olduğu durumda 6 ile 2'yi çarpmam gerekiyor. 12. Y artı z'ye 30 kalıyor. Y artı z'ye 30 kalıyor. Neden? Toplamları 42 olsun diye. Buraya 30 kalıyor. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz biz. Y artı z 30 ilk durumda. X de 2 değeri için bunu yapıyordu. X'e de 2 veririz. 4 kere 2 8. 30 da toplarsak bu ifadenin değerini 38 buluruz. Peki biz x'i büyüttüğümüz zaman, x büyüdüğü zaman buradaki 4x artı y artı z değeri de büyümeye devam ediyor mu ona bakalım. X'i 3 yaptık mesela. X'i 3 vermiş olsak. Dikkat edelim, 6 kere 3 18 olacak. 6x'in değeri 18 olacak. Y artı z'nin değeri 18 artı neyi toplarsak 42 yapıyor. 24'ü toplarsak 42 yapıyor. O zaman bu koşulda şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Y artı z 24. X'i 3 verdiğimiz koşulda bunu sağlamıştık. 6 kere 3 18 olmuştu. 4 kere 3'ten burası 12. 24 artı 12'den burasında 36 bulmuş olduk. X'i büyütmek, X'i 2'den 3'e çekmek 4x artı y artı z değerini küçülttü. 38'den 36'ya indirdi. X'e 4 verirsek daha da küçüldüğünü göreceğiz. Bir de bizden bu toplamın en büyük değeri istendiği için 38'i işaretliyoruz. Burada şöyle bir hataya düşmeyelim. 4x artı y artı z'nin en büyük değeri dediği için x'in en büyük değerini alıp direkt 4'ü alıp işlem yapmamalıyız. Dikkat edelim. Birinci sorunun cevabını Bolu buldum. Geldim ikinci soruya. X, Y, Z Ardışık tek doğal sayılarmış. O zaman bunlar arasında iki fark var diyebiliriz. Ardışık sayılarda 2, 3, 4, 5 şeklinde birer arayla giden veya ardışık çift sayılarda 2, 4, 6, 8 gibi ikişer veya ardışık tek sayılarda 5, 7, 9 biçiminde yine ikişer giden sayı dizilimleri görüyoruz. O zaman bunların en küçüğü x n ise ortancası n artı 2 olacak ve en büyükleri de 2 fazlası n artı 4 olacak. Çünkü ardışık tek sayıların biz dediğim gibi ikişer ikişer gittiğini biliyoruz. O zaman şuraya bakalım. X artı y artı z artı 12 ifadesinin kaç olacağına bakalım. N artı n artı n 3n var. 2 artı 4'ten 6 var. Yanında 12 var. O zaman 3 artı 3n artı 6 şuradan gelen 6 ve 12'yi topladığım zaman 3n artı 18 elde ettik. Peki buraya bakıyorum. X ne olacak? X'in yerine n ifadesini yazdım. Eksi y yerine n artı 2 yazdım. Y'nin yerine n artı 2 yazdım. Artı z'nin yerine n artı 4 yazdım. Yanına da 4 yazdım. Peki kontrolümüzü yapalım. X'in yerine n yazdık. Y'nin yerine n artı 2 yazdık. Z'nin yerine şöyle n artı 4 yazdık. Bu ifadeyi toplarsak ne olacak? N eksi n, n'ler gidecek. Bunu açık yazarsam daha iyi olacak gibi. Bu eksi 2'yi de eksi yapacak. Bu eksi buraya dağılacak. Dikkat edelim lütfen. Artı n var burada. Ve 4 artı 4'ten de 8 var. Şimdi kontrolümüzü yapalım. Dikkat edin. N ile n gitti. Eksi 2 artı 8. 8'den 2 çıkarsa 6 oldu. Burada bir n var. O zaman şurası n artı 6 oldu. Peki artık sona geldim. Yukarıyı 3 parantezinde gösterebilirim. Yani aşağının yukarının 3'te 1'i olduğunu görüyorum. Yani bunu 3 parantezine alırsam n parantezinde 3 parantezinde n artı 6 bölü n artı 6 ve son işlemimde n artı 6'ları götürüp bunu 3 olarak bulmuş oluyorum. İkinci sorunun cevabını da Bolu olarak buldum. Üçüncü soruya geldim. 40 çarpı 5 üzeri x sayısının 40 tane pozitif tam bölen sayısı olduğunu biliyoruz. Biz pozitif tam bölen sayısını ifadeyi asal üslü gösterdiğimiz bir zaman üstteki ifadeleri birer arttırarak çarparak elde ediyorduk. Ama burada dikkat edelim lütfen. 40 sayısı şu an asal değil. Bunu halletmemiz gerekiyor. 40 sayısını ne yapıyorum? Asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye bölüyorum. 20 oluyor. 2'ye bölüyorum. 10 oluyor. 2'ye bölüyorum. 5 oluyor. Ve 5'e bölüyorum. 1 oluyor. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bu tip sorularda hemen hızlıca mesela 40 sayısı 8 kere 5 40 yapar. 8 de 2'nin kübüdür şeklinde de hızlandığımız zaman çözüme gitmeniz gerekiyor ama en başlarda henüz bu tip sorular için Yeni yeni çözmeye başladığınız durumlarda uzun uzun bu şekilde de ayırabilirsiniz. Ama ben şunu biliyorum ki 40 sayısı 2'nin kübü çarpı 5. Burada olası bir hatamız yine şu olabilir. 5 üzeri x kısmını dahil etmeyi unutabiliriz. Bunun da yani sayı 40 çarpı 5 üzeri x olduğu için aslında bizden pozitif tam sayısı bölenini 40 olarak verilmiş olan sayının şu olduğunu farkına varalım. 40 çarpı 5 üzeri x yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1, şuradaki birden bahsediyorum, çarpı şu 5 üzeri x. Biz neyi biliyoruz? Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanır. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri x artı 1. Henüz üslü sayıları görmedik ancak şunu söyleyebiliriz bu aşamada. X tane 5'i birbiriyle çarpıyorsun. Sonra bir tane 5 ile daha çarpıyorsun. Bu şu anlama gelir. X artı bir tane 5'i birbiriyle çarpıyorsun. Yani 5 üzeri x artı 1 anlamına gelir. Bunu kolayca çıkarabiliriz. Peki şimdi ben 40'a nasıl ulaşıyorum? Bunların üstlerini bir arttırarak 3'ü 1 arttırıyorum. 3 artı 1'den 4 oluyor. X artı 1'i 1 arttırıyorum. X artı 1'e 1 eklersem ne oluyor? X artı 2 oluyor. Güzel. Neydi bizim pozitif tam sayı bölen sayısını bulmamız? Üstleri 1 arttır ve çarp. Üstleri 1 arttırdım ve çarptım. 40 buldum. Peki. Bu 40 ile çarpım biçiminde olduğu için bu 4'ü sadeleştirdim. X artı 2 eşittir 10 oldu. 2'yi karşıya atarsam 10'dan 2 çıkarsa x'i de 8 buldum. Bu şekilde eğer x 8 ise bu sayının 40 tane pozitif tam böleni vardır diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Bu sorularda şu iyi bir yöntem. X çarpı 3 ifadesi ve y çarpı 2 ifadesi var. Y ifadesini diğer karşıdaki ifadenin katsayısıyla ilişkilendirmek. Yani y'yi 3 ile ilişkilendiriyorum. X'i 2 ile ilişkilendiriyorum. Bu ilişkilendirmede direkt bu şekilde değer de verebilirsiniz. Yani x 2 olsun. 3 çarpı 2 olur. Y 3 olsun. Y çarpı 3 olur. Düzeltiyorum. 2 çarpı 3 olur. 3 kere 2 6. 2 kere 3 6. Bu eşitlik sağlanır. 6'ya 6 eşitlik sağlanır. Ama burada şöyle bir sorun var. X'e 2 verdiğiniz zaman, bakın x'e 2 verdiğiniz zaman 5 kere 2 10 ya. 7 ile neyi çarparsam 10 olur? 7 ile çarpıldığı zaman 10 olacak pozitif bir tam sayı yok. Pozitif tam sayı demesi sorun değil ama pozitif tam sayı dediği için bunların her birinin tam sayı olması lazım ve pozitif olması gerekiyor. Bu anlamda eğer bu tip bir zorlayıcı durum söz konusuysa, pozitif tam sayı isteniyorsa yapmamız gereken şey şu. Buradaki 3x ve 5y'nin eşitlemeye çalışmamız gerekiyor. Yani burayı 15x olarak alırsam, 3x'i 5 ile çarparak 15x olarak aldım.
Güzel. Eşittir. 5 ile çarptığım için 5 kere 2 10y'ye eşit oldu. Burayı 15x yapmak için 3 ile çarpmam lazım. Burası 15x oldu. Buraya 3 ile çarpınca da karşı tarafı da 3 ile çarpmam gerekiyor. Burası da 21z oldu. Yani burada aslında şöyle bir durum ortaya çıktı. 21z. Burayı farklı ifadeler, bu eşitliği farklı ifadelerle çarparak, farklı sayılarla, bu eşitliği de farklı sayılarla sağını ve solunu çarparak şu 15x'e eşitlemiş oldum. 15x 10y eşitse, 15x de 21z eşitse ben buraya şu şekilde 21z yazabilirim. Şimdi benim ihtiyacım olan şey şu. Burayı sağlatacak bir ortak çarpan değerleri bulmak. Bu eşitliği sağlatacak ortak çarpan değerleri bulmak. Şimdi burada 15, 10 ve 21'in en küçük ortak katlarına gidersem bu sorunu çözecek gibi görünüyorum. 15, 10 ve 21'in en küçük ortak katları için geliyorum. 2 ile böldüm. Burası 5 oldu. Buralar aynı. 3 ile böldüm. Burası 7 oldu. Burada bir şey değişmedi. Burası 5 oldu. 5'e böldüm. Buralar 1 oldu. Ve son olarak 7'ye böldüm. Kontrolümü yapıyorum. 30, 210 ifadesi bunların en küçük ortak katıymış. 3 kere 2, 6 kere 5, 30. 7 ile çarparsam. Şimdi şunu söylüyorum kendime. Ben 21'i neyle çarparsam 210'u elde ederim? 10 ile çarparsam. Güzel. 10y ifadesinin 210 olması için 10'u neyle çarparsam 210'u elde ederim? 21 ile. Ve son olarak ben 15 ile neyi çarparsam 210 olur? 150 10 ile çarparsam 60 olması için 14 mü? 14 ile çarparsam oluyor sanırım, değil mi? Ben 15 ile 14'ü çarparsam 210 elde ediyorum. O zaman burası da 14 oluyor. Benden bunların toplamını istemişti. 14 artı 21 35 yapar. 10 daha 45 yapar. 45'i işaretledim. Burada yani ortak kata gitmem gerekiyor. Bunların her birini eşitlemem için. Çünkü az önce anlattığım gibi 6'da eşitlersin ama burası bozulur. Burasını 7 kere 5 35'te eşitlersin. Bu sefer de bu tarafı eşitleyemezsin. Bunların her birini ortak bir eşitliğe dönüştürmemiz gerekiyor. Geldik. Ardışık 17 tane tam sayının toplamı 340'mış. Buna göre en küçük sayı kaçtır diyor. Şimdi burada şuna bakmak gerekiyor. Diyelim ki biz ardışık sayıları toplarken nasıl bir metot izliyoruz? Yani ben birden başlayıp 2, 3, 4, 5 sayılarını topluyor olsam veya arada bir yerlerden başlıyor olayım yani 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sayılarını topluyor olsam. Şimdi burada mesela 1, 2, 3, 4, 5 topladığım zaman 15 yapıyor.
Toplamları. Buraya bakıyorum. 6, 7 daha 13, 8 daha 21, 9 daha 30, 10 daha 40, 51, 61. Burası da 63 yapıyor. Bu basit ifadeyi şundan söyledim. Ardışık tam sayıları olduğu zaman ve ardışık tek sayılarda da geçerli bu olduğu zaman bakın kaç tane sayı var? Mesela şu örnek için söylüyorum. 5 tane sayı var. Toplamları kaç çıkmış? 15. 15'i 3'e böldüm. 15'i 3'e böldüm. Ne yaptı? 5 yaptı. Düzeltiyorum. Kaç sayı var? Toplam kaç? 15. Kaç tane sayı var? 5 tane sayı var. 15'i 5'e böldüm. Ne yaptı? 3 yaptı. Burada kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayı var. Kaç tane? Toplamları kaçtı bunların? 63'tü. 63'ü 7'ye bölersem ne yaptı? 9 yaptı. Peki neden böyle bir şey yaptım? Dikkat ederseniz bakın 9 tam ortadaki sayıyı, 3 burada da tam ortadaki sayıyı veriyor bize. O zaman biz şöyle bir şey yapma hakkına sahibiz. Bu dediğim gibi bu şekilde ardışık sayılarda işler her zaman ama tek sayıda bir şey varsa, yani 13 sayı, 9 sayı, burada olduğu gibi 5 sayı, tek sayılı ardışık tam sayıların toplamları için geçerlidir bu. Bunu böldüğüm zaman tam ortadaki sayıyı elde edersiniz. O zaman ben şunu söylüyorum. 340'ı 17'ye bölersek, 340'ı bölü 17 diyorum. 20 sayısını elde ettim. 20 sayısı. 20 sayısı tam ortadaki sayıdır. Bundan küçük 8 tane sayı var. Bundan küçük 8 tane sayı var. Bundan büyük de 8 tane sayı var. Burada 8 tane. Neden bunu diyorum? 8 tane 20'den küçük sayı var. 20'nin kendisi var. Bir de 8 tane de 20'den büyük sayı var. Toplamda 17 sayı var. Burada o zaman ben şunu yapabilirim. 20'den küçük 8 sayı varsa, hani ardışık sayılar olduğu için 20, 19, 18, 17, 16, 15 nereye kadar gider? 12'ye kadar gider. 8 tane sayı küçük olduğu için 5'in sonucunu Denizli olarak bulmuş olurum. En büyük deseydi işte öbür tarafta 28'e doğru gidecektim. Eğer şu da bir çözüm, yani ufak sayılar, az sayıda sayıyı toplayacak olsaydık, ardışık 3 sayının toplamı falan deseydik denklem de kurabilirdik. N artı n artı 1, bunları bu şekilde yazacağız çünkü. N artı 2 birer birer arttığı için. Sonra buraya bir toplam değeri yazıp oradan bir çözüme gidebilirdik ama dediğim gibi bu tek sayı söz konusu olunca tam böldüğünüz zaman ortadaki değeri elde edersiniz. Bu da işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Evet, geldik 6. soruya. 6. ve 7. soruları şu yukarıdaki x çarpı y eşittir 12 ve y çarpı z eşittir 15 eşitliklerine göre cevaplandırmamızı istiyor. Burada 6. soruda diyor ki x, y, z tam sayı olmak üzere bu toplamın en az kaç olduğunu bulalım. Burada şöyle bir durum var. En az dediği zaman Bizim sayı kümemiz önem kazanıyor. Çünkü buraya pozitif tam sayılar deseydi ki 7. soru öyle, başka bir şey olacaktı. Negatif tam sayılar dese başka bir şey. En az dese, en çok dese buna göre şekillenmemiz gerekiyor. En az demiş. O zaman ben en az diyorsa ve tam sayı diyorsa negatif sayıları da dahil ediyor. Yani negatif tam sayılar da buraya dahil. O zaman şunu söyleyebiliriz. Buradaki sayıların en az olması için negatif almamda fayda var. Negatif alacaksak eğer olasılıklar şunlar. X çarpı y eşittir 12 ve y çarpı z eşittir 15 ise x çarpı y ifadesinde ve y çarpı z ifadesinde ortak olanlar y'ler dikkat edersen bunların ortak olarak koymamız gerekiyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Y'yi diyelim ki 2, x'i diyelim ki 6 aldık. 6 kere 2 12 bu denkliği sağlar ama y burada 2 olursa z tam sayı olacak. 2 ile neyi çarparsam 15 olur? 7,5 ya da 15 bölü 2'yi. Ancak z 15 bölü 2 olamaz çünkü tam sayı dedik. Bu anlamda x çarpı y ve y çarpı z ikililerinde ortak y olduğu için her ikisini sağlayacak, yani 12 ve 15'i çarpan olarak sağlatabilecek bir ortak sayıya ihtiyacımız var. Bu sayıya baktığımız zaman 1 olabilir. Eğer y 1 olursa z 15, x 12 değerlerini alır. 3 olabilir. Y 3 olursa z 5 olur. X de 4 olur. Bunun haricinde başka bir sayı görünmüyor. Ortak değer olabilir. Çünkü burada dediğim gibi y'yi 6 alacak olsak, 12'nin kendisi alacak olsak burada z bozulur. Tam sayı olmaktan çıkar. O zaman dediğimiz şeyler ve bunları negatif olarak almam gerekiyor. Çünkü en az demiş. Ben şunu diyebilirim. Y eksi 1 olsa buraya da eksi 1 yazıyorum değer olarak. Bu 12'yi sağlaması için negatif sayıyla negatif sayıyı çarpacağız. Negatif bir sayı olması gerekiyor. 12'yi sağlatması için de eksi 12 olması gerekiyor. Eksi 12 çarpı 1'den eksi artı 12 olur. Burayı sağlar. Buranın da sağlanması için z'nin eksi 15 olması gerekiyor. Eksi 15 ile eksi 1 çarparsak artı 15 oluyor. Bakıyorum şu an x eksi 12, y eksi 1 ve z eksi 15 bunları sağlıyor. Eksi 12, eksi 1 ve eksi 15 bunları sağlıyor. Negatif sayılarda bu toplamı yaparken aynı işaretlerse tamamını topluyorduk. Yani burası 15, 16, 18, 28 oluyor. Eksi 28 olabilir. Ama bir de şey daha büyük olacak bu sayıdan. Çünkü negatif sayılar için sıfırdan uzaklaştıkça sayı küçülüyor ama yine de şunun bilgisini de verelim. Diğer durumda eğer y'yi eksi 3 almış olsaydık bunun sağlanması için x'in eksi 4 olması gerekiyordu. Eksi 4 çarpı eksi 3'ten artı 12 olur. Y'yi eğer eksi 3 almış olsaydım bu 15 ifadesinin sağlanması için z'nin eksi 5 olması gerekiyordu. Dikkat ederseniz eksi 5, eksi 4 ve eksi 3 olursa da sağlıyor. Ancak bunları toplarsak eksi 5, eksi 3 daha eksi 8 yapar.
Eksi 4 ile toplarsam eksi 12 yapar. Yani x artı y artı z'nin alabileceği değerlerden birisi eksi 12, bir diğeri eksi 28. Bizden en azı istemiş. O zaman eksi 28 B'yi işaretliyoruz. Şimdi geldik 7. soruya. 7. soruda şöyle bir durum var. Pozitif tam sayı demiş. Bu sefer artık biz buradaki ifadeleri negatif alamıyoruz. Çünkü x, y, z pozitif olacak. Şimdi şunu yapabiliriz ama. Eğer bu sayılar x çarpı y 12 ve y çarpı z 15 ifadelerinde eğer pozitif olarak az önceki gibi y'nin alabileceği değerler 1 veya 3 olacak. 1 verirsek artı hepsi olacak. 1 artı 1 olacak burası. X artı 12 olacak. Y artı 1 demiştik. Z de artı 15 olacak ve artı 28 olacak. Ancak y'ye 3 verirsek, x'e 4 verirsek, yani az önce negatif değerler olarak bulduğum ifadelerin pozitif değerlerine bakarsam z'nin de 5 olduğu değer, yani x eşittir 4, y eşittir 3 ve z eşittir 5 değerleri burayı sağlıyor. Neden? X çarpı y 4 kere 3'ten 12, y çarpı z 5 kere 3'ten 15. Bunu sağlıyor. 4, 3 ve 5 değerlerin toplamından da 12 x artı y artı z'nin alabileceği en az değer oluyor. Buraya en çok değer deseydi artı 18 diyecektik. Düzeltiyorum. Artı 28 diyecektik. Peki bu soruyu geçiyorum. Geldim 8. soruya. X, Y, Z birer pozitif tam sayı olmak üzere. Benzer bir soru x çarpı y 12, y eksi z 2 ise x artı z'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Buradaki anahtar x, y, z'nin pozitif olması zorunluluğu. Z'nin pozitif olması zorunluluğu dolayısıyla z'ye verebileceğimiz en küçük pozitif değer 1. Eğer z 1 ise y'den 1'i çıkarttığım zaman 2 olması için y'nin 3 olması gerekiyor. Y 3 ise x'in de 12 çarpımını sağlaması için 4 olması gerekiyor. Baktığımız zaman x'in 4, z'nin 1 olduğu durumda z'yi en küçük alarak bunu sağlatabiliyorum. O zaman x artı z'nin alabileceği en küçük değer için de Edirne yani 5'i bulabiliyorum. Gördüğünüz gibi tek kullandığımız yer burada x, y, z'nin hangi kümeye ait olduğunun bulunması. Geldik 9. soruya. X, Y, Z doğal sayılar olmak üzere 5 bölü x, y bölü 4 ve z eşitliği sağlanmış. X artı y artı z toplamını soruyor. Ama dikkat edelim, bir koşul koymuş z'nin en büyük değeri için. Z'nin en büyük değeri dendiği zaman biz burada doğal sayı, yani sıfırdan başlayarak 0, 1, 2, 3, 4 diye sonsuza giden sayıları kastediyoruz. Burada z'nin doğal sayı olabilmesi için x'in 5'e bölünebilir bir sayı olması gerekiyor. 5 bir asal sayı. X ya 1 olur. Yani x'in alabileceği değerler ya 1, çünkü 5 bölü 1'den 5 olur.
Ya da 5. X 5 olursa da dikkat edin 5 bölü 5'ten de 1 olur. Z'nin en büyük değeri o zaman x'in 1 olduğu durumda ortaya çıkar. Yani biz x'i 1 alırsak 5 bölü 1'den z de 5 olur. Bakın daha henüz y bölü 4 eşitliğini kullanmadım. Z de 5 oldu. Z'nin en büyük değeri olabiliyor. Çünkü Z'nin en büyük değeri x'in en küçük olduğu durumda ortaya çıkar. Dikkat edelim. Eğer doğal sayı olmasaydı negatif sayılar işin içerisine girer, başka bir şey konuşabilirdik. Ama burada doğal sayı koşulu olduğu için x'i 1, z'yi de 5 aldık. Şimdi z'nin 5 olduğu durumda y de bir doğal sayı. Y'yi 4'e böldüğümüz zaman 5 çıkmış. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ya da basitçe görebiliyorsunuz. 5 kere 4 20'den. Ancak y 20 olursa bu durum gerçekleşebilir. Şimdi eşitliğimizi kontrol edelim. Z'nin en büyük değeri 5 oldu. Z'nin en büyük değeri x'in 1 olduğu durumda gerçekleşti. Bu da güzel. Z'nin 5 olması için de y'nin 20 olması gerekiyor. Çünkü y bölü 4 5'miş. Y bölü 4 eğer 5 ise burada basitçe şunu görebiliyorum. Bir içler dışlar çarpımı mantığıyla neyi 4'e bölersek 5 çıkar mantığıyla veya y'nin de 20 olduğunu görebiliyoruz. Ne sormuştu? X artı y artı z toplamını sormuştu. Y 20, x 1, z de 5 olduğuna göre 26 bu toplamın değeri olarak çıkacak. 9. sorunun cevabında C bulmuş olacağız. Geldik 10. soruya. Durum bu şekildeyse, böyle bir eşitlik varsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakıyoruz. Burada bir şunu yapabiliriz. Şöyle bir içler dışlar çarpımı. 4x eksi 5y pay ile 1'i çarptım. Burası 4x eksi eşittir. 4y ile de 3'ü çarptım. 12y oldu. Peki bunu karşıya atarsam 5y'yi artı 5y olarak çıkacağı için ne olmuş olur? 12y artı 5y'den de 17y olur. 4x eşittir 17y deriz. Burada 17y dedik. Burada şöyle bir durum söz konusu. Burasının çift olduğunu biliyorum. Yani şıklar hep böyle tekler ve çiftler üzerine gittiği için buranın çift olduğunu biliyorum. Yani 4x ifadesi çift bir ifade. Çünkü içinde 2 çarpanı var. O nedenle 17 asal bir sayı olduğu için y'nin kesinlikle çift olması gerektiğini ortaya koyuyoruz. Y kesinlikle çifttir. Y çift ise y'nin asal sayı olması mümkün değil. Yine burada da y'nin tek olması da mümkün değil. Y'nin tek olması da. Y'nin çift olduğu tek yer burası. Aslında bu soru doğru olabilir diye sorulmuş olsa daha iyi olur. Çünkü x'in tek olması zorunluluğu yok. X çift de olabilir, tek de olabilir, onu bilmiyoruz. Bu anlamda ama y çifttir gördüğümüz için burada Bolu'yu işaretleyebiliriz. Hangisi doğru olabilir diye sormuş olsaydı veya x tek ifadesi burada olmayıp sadece y'nin çifttir olmuş olsaydı kesinlik belirtmesi anlamında daha uygun olurdu bu soru anlamında.
Ancak bu haliyle 10. soruyu da B olarak bulabiliriz. Bu testi sonuçlandırmış olduk.